Ama bravo Beyza, bravo.
Onur abi iki kere yendi Manisa kebabında.
Vallahi mı?
Evet şefim, yapamıyoruz.
Bravo sana.
Ama Onur kardeşime yardım ederim.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Onur kardeşim oley. Şey söyleyeceğim. Onur senden küçük mü?
Yo.
Beyza aramız çok iyi. Kızlarla erkekler çok iyi arkadaş olabilir. Bazı şeyleri paylaşabilir. Bence Beyza'yla aramızda çok güzel bir ilişki var. Arkadaşlık, kardeşlik bakımından bir şeyler paylaşıyoruz. Aramızda bir şey var. Arkadaş olmak bence normal. Mükemmel çalışıyor şefim yani. Beyza'dan öğreneceğim çok şey varmış.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Manisa kebabı videosu sizlerle ve kahramanları gelsin. Beyza, Onur abi yapsınlar da görelim bakalım.
Evet şefim, %70 dana ve %30 kuzu eti karıştırma kabında.
Tamam, süper. Şimdi sadece tuz ve sumak geliyor içine.
Tamam şefim.
Şimdi yoğuracaksın. Sonra şişlere geçeceğiz.
Tamam. Oldu mu şefim?
Süper. Şimdi şişlere geçireceğiz.
Nasıldı? Ben unuttum.
İnce bir de vurgulu olacak. Böyle mesela çok aralıklı olacak.
Abi Beyza'yı bıraksın.
Abi öğreneyim.
Tamam.
İki kez zaten yendi.
Göstereyim mi bir tanesini?
Bir tanesini göster o zaman. Tamam. Ama Beyza püf noktası suymuş. Sen bana onu söylemedin.
Su da çok önemli değil yani. Senin kalınlığına bak. Senin kalınlığına bak.
Isıtıyorum hemen.
Şu kalınlıkta olacak. Uzunluğu da bu. Şimdi sos. Sen de pişirmeye geçersin.
Tamam. Tamam.
Bol tereyağlı olacak.
Tamam.
Şunu da atabiliyorum.
Yeterli. Onları da atıyoruz. Üzerine tereyağı gezdiriyoruz.
Evet.
Bolcana döküyorum.
Evet. Bunun lezzeti o veriyor.
Döküyorum abi. Bolcana. Of. Of of. Enfes kokuyor.
Şu an ekmeğimizin üzerine yağ gezdiriyoruz lezzet versin diye.
Bolcana. Ben bunu kırmadan çekiyorum.
Aynen öyle.
Yavaşça. Benim var ya yarışmada yaptığımla alakası yok. Böyle bolcana bol soslu al.
Aynen bol soslu.
Son dokunuşu da beraber yapalım.
Tamam, beraber yapalım. Buyurun.
Süper olmuş. Ben bunu alayım. Görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım. Çok güzel olmuş.
Başardık.